Herkese merhaba. Bugün sizlere zorunlu deprem sigortası hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Bunlar tamamen kendi bilgi ve tecrübelerimin paylaşımıdır. E, sürçülisan edersem affola. Şimdi efendim, e, zorunlu deprem sigortası Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun ürünü. Şimdi sadece zorunlu deprem sigortası deprem sigortası olarak algılanmaması lazım. E, bu poliçede deprem, deprem sonrası oluşabilecek yangın ve yer kayması da bu poliçeden karşılanıyor. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Sadece deprem sigortası değil. Şimdi ve bu poliçe çok uygun fiyatlı bir poliçe. Niye diye sorarsanız çünkü sizin gayrimenkulünüzün yeniden yapılma bedelini size ödüyor. Ve yüz seksen liradan başlayan fiyatlarla yapılabilen bir poliçe. Düşünün, sizin gayrimenkulünüz depremde zarar görüyor ve yaklaşık yüz otuz metrekarelik bir gayrimenkulünüz var. Yaklaşık iki yüz bin T L civarında bir rakamı size Doğal Afet Sigortaları Kurumu ödüyor. Bunu İzmir depreminde yaşadık. Çok önemli bir poliçe. Hemen depremden sonra üç gün içerisinde ödemelere başladılar. iki yüz yirmi beş milyon T L, yani yaklaşık çeyrek milyar T L gibi bir hasar ödemesi yapıldı. Son derece önemli bir poliçe. Şimdi gelelim bu poliçeyle alakalı diğer konulara. Bu poliçede nasıl ki hepimizin bir T C kimlik numarası var. Zorunlu deprem poliçesinde de şunu görüyoruz. Her gayrimenkulün bir gayrimenkul kimlik numarası var. Sizin de bu numarayı öğrenebilmeniz mümkün. Adres tarayıcınıza girip adres doğrulama kodu yazdığınızda gayrimenkulünüzün ilini, ilçesini, mahallesini, caddesini, sokağını, dış kapı numarasını, iç kapı numarasını yazarak gayrimenkulünüzün kimlik numarasını öğrenebiliyorsunuz. Eğer ki bu numarayla alakalı bir sorun varsa da sizin resmi kurumlarla alakalı bir işlem yapmanız gerekiyor. Çünkü tüm resmi kurumlar bu numarayı baz alarak işlem yapıyorlar. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Adres doğrulama kodundan bu numarayı öğrenebilirsiniz. Bu ne için gerekli? Şimdi bu numaraya istinaden sizin gayrimenkulünüzü siz kiraya verdiniz diyelim. Kiracı da gidecek elektrik, su, doğalgaz, abonelik işlemlerini yapacak. Bu numaradaki sistem zorunlu deprem sigortası olduğunu görüyorsa abonelik işlemlerini yapıyor. Görmüyorsa, poliçesi yoksa bu gayrimenkul kimlik kodunun, o zaman abonelik işlemlerini yapmıyor. Bunu bilin. Ayrıca siz bu gayrimenkulü sattınız. Tapu da gene aynı şekilde eğer ki zorunlu deprem sigortanız varsa satışı yapıyor. Yoksa yapmıyor. Ona göre bu da bilmeniz gereken gene hususlardan. Ve şunu ben biraz önce söylemeye atladım. Şimdi yüz seksen liradan başlayan fiyatlarla siz iki yüz bin liraya kadar olan bu gayrimenkulünüzü teminat altına alıyorsunuz. Bir sonraki yenileme döneminde fiyat artış göstermiyor. Yenilemede size ekstra indirim yapılıyor. yüzde on indirim yapılıyor.
Yani siz bir sonraki yıl yaptırdığınız fiyatın çok daha altında bir fiyata yaptırabiliyorsunuz. Diğer bir hususta eğer ki sizin zorunlu deprem sigortanız varsa size bu yapılacak poliçelerde ciddi anlamda indirimler sağlanıyor. Ee, benim söyleyeceklerim zorunlu deprem sigortası ile alakalı bu kadar. Faydalı olmuştur diye umut ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu ve bu tip videoları izlemek istiyorsanız da kanalıma abone olmanızı özellikle tavsiye ederim. Sağlıklı güzel günler dilerim. Görüşmek dileğiyle.